Hayırlı günler değerli dostlar. Dost T V ve Dost F M ortak yayınıyla İnsanlık Hali programında sizlerleyiz efendim. Bugün konuğumuz N L P uzmanı Valit Aslankol hocamız bizlerle birlikteler. Kendisiyle bugün insanlık halinde öğrenmeyi ve unutmayı konuşacağız. Nasıl öğreniyoruz? Kolay öğrenmek için neler yapabiliriz? Öğrenme teknikleri, tarzları nelerdir? Ve acaba öğrendiğimiz bilgileri neden unutuyoruz? Unutmak iyi midir, kötü müdür? Unutmamak için neler yapacağız? Bunları inşallah ayrıntılı bir şekilde kendisinden dinleyeceğiz. Sizlerin de konuyla alakalı bizlere sormak istediğiniz sorular olursa eğer canlı telefon bağlantısı veya WhatsApp üzerinden bizlere sorularınızı gönderebilirsiniz. Telefon numaralarımızı hatırlatalım. sıfır üç yüz on iki üç yüz kırk bir yirmi kırk, WhatsApp numaramız sıfır beş yüz elli iki üç yüz kırk bir yirmi kırk numaralı telefonlar. Valit Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ayşe Hanım, merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizlerleyiz, teşekkür ederiz. Bugün öğrenmeyi e, konuşacağız ve aynı zamanda unutmayı da e, konuşacağız. Çünkü öğrenme ile unutma çok iç içe şeyler.
Evet.
Genelde öğrendiklerimizi çabuk unuttuğumuzdan şikayet ediyoruz yahut zor öğrendiğimizden şikayet edebiliyoruz.
Hı hı.
Bugün böyle geniş bir kapsamda değerlendirelim istedik. Acaba öğrenme nedir? E, nasıl öğreniyoruz? Öğrenirken yaptığımız acaba hatalar, yanlışlar mı vardı unutmaya bunlar sebep oluyor? E, unutma dediğimiz şey nedir? İyi midir, kötü müdür? Bunları böyle geniş bir şekilde ele alacağız inşallah.
Evet.
Öncelikle bir öğrenmeyi tanıyarak e, başlayalım. Nedir öğrenme dediğimiz şey?
Öğrenme bir verinin sonradan hatırlanmak üzere uzun süreli belleğimize kayıt edilmesidir.
Evet.
Çünkü bizim hafızamız üç farklı şekilde hafızaya sahibiz. Birincisi duyusal hafıza, ikincisi kısa süreli hafıza, üçüncüsü uzun süreli hafıza. Duyusal hafızayı örneklendirelim. Mesela bir zemine elimizi koyduk diyelim.
Hı hı.
Bu zeminden elimizi kaldırdığımız zaman yaklaşık üç beş saniye kadar biz o e, zeminin dokusunu elimizde hissediyoruz.
Evet.
Veya bir ses duyduk. Bu ses çıktıktan sonra birkaç saniye daha aslında duyu organımızda bu ses duruyor. Veya bir yere baktınız, baktıktan sonra gözünüzü kapattınız, sanki göz kapaklarınızın içinde o baktığınız veri birkaç saniye daha durur.
Hı hı.
Dolayısıyla bu bizim duyusal hafızamız, duyularımızla ilgili olan. Veya bir kahve kokusu aldınız diyelim <laughs> veya şöyle güzel bir yemek kokusu.
Evet.
E, oradan uzaklaştığınızda bile birkaç saniye o yine sanki varmışçasına biz onu almaya devam ederiz. Bu bizim duyusal hafızamız. Bu birkaç saniyedir, çok uzun değildir.
Evet.
Ancak eğer bu duyusal hafızamızdaki bu etkiler özellikle koku başta olmak üzere bizde başka bir şeyi çağrıştırıyorsa, mesela yağmur yağdıktan sonraki ilk toprak kokusu, yani birçok insanı alır bir yerlere götürür.
Evet.
Veya ne bileyim işte bir yemek kokusu annemizin evinde pişen bir yemeği bize çağrıştırır. O anda bir tetikleyici olur ve daha önce öğrendiğimiz bir şeye köprü olarak bizi alır bir yerlere götürür.
Evet.
Bu kısa süreli hafıza.
E, pardon, duyusal hafıza. Kısa süreli hafıza on on beş saniye, yirmi saniye farklı kaynaklarda farklı süreler geçiyor ama hani bir dakikanın altında hafızamızda kalıyor.
Hı hı.
Bunu da telefon numarasıyla örnek verebiliriz. Yani diyelim ki karşınızdaki biriyle konuştunuz, dedi ki ya telefon numaranızı kaydedebilir miyim? Söylediğiniz numarayı, bunun o kişinin yazana kadar ki hafızasında kalma süresi de kısa süreli hafıza.
Evet.
Uzun süreli hafıza artık yaptığımız tekrar sayısına ve bilgiyi edinirken o bilgiye verdiğimiz öneme göre birkaç dakikadan, birkaç saatten, birkaç yıla kadar, hatta ömür boyuna kadar bizimle beraber kalan bilgi de bizim kalıcı hafızamızda yer almış oluyor.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla temelde bu üç şekilde hafızamızı bu üç şekilde e, öğrenmeyi böyle ifade edebiliyoruz.
Evet. Peki şimdi üç şekilde öğrenme gerçekleşiyor dedik. Duyusal hafızamız var, kısa süreli hafızamız var ve uzun süreli hafızamız var.
Hı hı.
Şimdi bu bilgileri e, alırken hangi hafızada e, kodlanacak, kalacak, uzun süreli hafızaya nasıl yer edecek? Bu öğrenme sürecine bakacak olursak acaba biz bilgileri nasıl öğreniyoruz?
Hı hı. Şimdi onun için de öğrenmenin basamaklarından bahsedelim arzu ederseniz.
Tabii.
Biz öğrenirken öğrendiğimiz şeyin ne olduğundan bağımsız olarak dört farklı aşamadan geçeriz.
Hı hı.
Öncelikle bunun birinci aşaması bilinçsiz yetersiz düzeydir.
Evet.
Yani henüz ne bilmediğimi bilmiyorum.
Hı hı.
Şöyle düşünün, bir bebek için henüz daha hiç e, telefon görmemiş ki zaten altı aylık olunca annesi onu eline verecek, o ayrı bir handikap. Bir telefonu hiç görmemiş bir bebek veya bir bilgisayarı görmemiş veya bir otomobili görmemiş. O bebek için otomobil, bilgisayar, televizyon, onun bilgisi bilinçsiz yetersiz düzeyde. Çünkü öyle bir şeyin varlığını bilmiyor.
Evet.
İkinci düzey bilinçli yetersiz düzeyi.
Hı hı.
Ne olduğuna dair ben bunu duydum, bir şekilde benim algı kanallarıma geldi.
Hı hı.
Fakat henüz bunu yapamıyorum. Bilinçli fakat yetersiz düzey.
Evet.
Üçüncü düzeyimiz bilinçli ve yeterli düzey. Birazdan örnekle açıklayacağım, daha net oturacak.
Evet.
Ne olduğunu biliyorum, farkına vardım. Farkına vardıktan sonra bunu yapabilmek için belli bir zaman dilimi ayırdım ve artık bunu yapabiliyorum.
Evet.
Dördüncü düzeyimizde bilinç dışı yeterlilik düzeyi.
Hı hı.
Yani artık ustalaştığımız durum. Şimdi başa dönelim tekrar. Diyelim ki e, hızlı okuma eğitimi. Hızlı okuma diye hiçbir şey duymadınız. Bilmiyorsunuz. Bu bilgiyi almadan önce hızlı okuma konusunda birey bilinçsiz ve yetersiz.
Evet.
Daha sonra bir şekilde duydu, hızlı okuma diye bir şey duydu. Aa, böyle bir şey varmış işte okunuyormuş falan. Ha dediği anda artık farkındalık meydana geldiği için bilinçli fakat henüz hızlı okumayı bilmiyor.
Evet.
Ama böyle bir şeyin varlığını biliyor.
Üçüncü düzeye gelince kişi hızlı okumayı duydu, biliyor, egzersizleri yaptı, çalışmalarını yaptı, artık bunu yapabiliyor. Üçüncü düzeye geldi, bilinçli yeterli düzey.
Hı hı.
Artık bunu öyle bir alışkanlık haline getirdi ki artık farkında olmadan meleke dediğimiz yere yükseldiğinde o zaman bu da bilinçsiz yeterli düzey.
Evet.
Yani biz yürürken bilinç dışı bir yeterlilikle yürüyoruz. Yani önce ayağımı kaldıracağım, sonra ileri atacağım, sonra öbür ayağımı kaldıracağım diye düşünmüyoruz.
Evet.
Veya biz yemek yerken bilinç dışı yeterlilikle kaşığı çatalı aldığımızda ağzımızın yerini aramıyoruz. Ama bir bebek ağzının yerini tutturana kadar kaşığı dolaştırıyor yüzünde gibi. Dolayısıyla öğrenirken biz bu aşamalardan geçiyoruz. Herhangi bir konuyla ilgili hangi aşamada isem öğrenmişliğim o kadar pekişmiş oluyor.
Hı hı.
Yani e, annemin mantı yapması bilinç dışı yeterlilik düzeyinde ama ben öyle bir şey yapmış olsam henüz daha yeni farkına varmış gibi böyle e, çok şekilsiz bir şeyler yapabilirim gibi bir anlama geliyor.
Evet.
Öğrenme aslında temelde bütün bunlardan da anlayacağımız gibi daha çok tekrarla meydana geliyor.
Hı hı.
Tekrarla.
Yani o zaman öğrenme dediğimiz zaman e, önemli olan tekrar kısmı.
Tekrar, onun öncesinde de bizim bazı kurallarımız var.
Hı hı.
dört i, beş i şeklinde ifade ettiğimiz kurallarımız var.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? Şimdi öğrenmenin dört aşaması olduğunu gördük. Yani öğrenme süreci bu dört aşamayla e, devam eden bir süreç.
Evet. Bu dört aşamadan geçerek öğreniyoruz.
Evet.
Tabii öğrendiğimiz her ne olursa olsun.
Hı hı.
Yani okuma yazmayı öğrenirken de, su içmeyi öğrenirken de, araba kullanmayı öğrenirken de, ne bileyim işte bir, bir herhangi bir alan üzerinde uzmanlık sahibi olurken de aslında biz bu dört aşamadan geçiyoruz mecburi olarak.
Hı hı. Evet. Bu dört aşamadan geçerken işte bazen zorlandığımız e, noktalar oluyor ve şikayetler başlıyor. Çok zor öğreniyorum ya da öğrendiğim bir bilgiyi çok çabuk e, unutuyorum.
Hı hı. Hı hı.
Aslında öğrenmekte hiçbir problemim yok ve o an öğrenirken sanki artık bu bilgiyi hiç unutmayacakmışım gibi e, görüyorum, düşünüyorum. Ama çok kısa bir süre sonra baktığımda aslında bütün bilgiler gitmiş oluyor. Acaba o aşamalarda yaşadığımız ne gibi durumlar e, bizim bu öğrenmedeki problemlerin ortaya çıkmasına sebep oluyor?
Çok güzel. Şimdi öncelikle aslında bizim bilgiye verdiğimiz önem onu öğrenme sırasındaki öğrenme davranışımızı da etkiler, o bilginin kalıcı olmasını da etkiler.
Evet.
Örneğin, şimdi ben bütün izleyicilere bir kağıda yazsam, böyle yirmi tane kelime versem, desem ki bir beş dakika sonra bu yirmi kelimeden kaçını hatırlıyorsunuz? Bir yere yazın lütfen.
Evet.
Hani üç olabilir, beş olabilir, on olabilir. Hani yirmi çıkan belki çok az olabilir. Ama ben izleyicilere desem ki arkadaşlar önümüzdeki L G S sınavının ilk yirmi sorusunun cevabı deyip bu kelimeleri söylesem yirmi farklı kelimeyi daha çok sayıda olanı akılda tutacaklar. O zaman demek ki benim bir veriyi aklımda tutabilmem için, öğrenebilmem için aslında tekrar prosedürlerinden önce bazı şeylere ihtiyacım var. Yine burada bir dört basamaklı bir kuralımız var bizim.
Hı hı.
Öncelikle kişinin öğreneceği şeye ilgi duyması lazım.
Evet.
Daha sonra buna istek duyması lazım. Bunların arasında bir hiyerarşi yok. Hani önce veya sonra olarak değil.
Hı hı.
İlgi, istek, ihtiyaç ve irade.
Evet.
Ben bir konuyla ilgili çok ilgiliyim, çok ilgiliyim, çok istekliyim.
Hı hı.
Ee, ancak iradeli değilim bu konuda. O zaman ben bunu demek ki öğren- öğrenemeyeceğim.
Evet.
İradem olduğuna inanıyorum, çok ilgiliyim ama bunu öğrenmek için istek duymuyorum.
Hı hı.
E o zaman yine bunu öğrenemeyeceğim anlamına geliyor. Dolayısıyla biz hangi basamakta olursak olalım, bizim bilgiye verdiğimiz önem ve değer aslında onun kalıcılığını etkiliyor. Şöyle düşünün, yolda biriyle karşılaştınız, e, otobüs durağında, metroda, havaalanında çok eski bir arkadaşınız veya işte ne bileyim ilkokul öğretmeniniz ama o anda orada durup da böyle e, hızlı bir şekilde iletişim kurabilecek kadar zamanınız yok.
Hı hı.
Dedi ki Ayşe telefonum şu. Ve ilkokuldaki öğretmeniniz ve uzun zamandan beri öğretmeninizi bir, bir arayıp bir ne bileyim hal hatır sormak istiyordunuz. O telefon numarası aklınızda kalır.
Evet.
Kalır mı?
Kalır.
Kalır. Niye? Çünkü önem verdiniz.
Çünkü önem verdik. Evet.
Önem verdiğiniz için aklınızda kalır. Veya e, bir biyografi okuyorsunuz. Okuduğunuz biyografideki kişi sizin için, sizin kendi e, bakış açınızda göre, değerlerinize göre siz ona daha fazla önem veriyorsanız o kişinin biyografisini bir ok- okuyuşta belki aklınızda kalacak. Ama benim biyografimi versem belki beş kere okuyacaksınız, aklınızda kalmayacak.
Hı hı. <laughs> Estağfurullah.
<laughs> Yani dolayısıyla bilgiye verdiğimiz önem de e, aslında orada önemli
Yani o zaman buna bilgide dört İ kuralı diyebiliriz, öyle değil mi?
diyebiliriz. Evet.
Neydi? İstek, irade, ihtiyaç ve ilgi.
İhtiyaç, ilgi.
O zaman bunlardan herhangi bir tanesinin bizde var olması öğrenmeyi çok iyi bir şekilde gerçekleştireceğimiz anlamına gelmiyor.
Evet. Gelmiyor. İşte bunların dördünün birden olması halinde bilgiyi öğrenme ihtimalimiz bunlardan birinin eksik olması halinden daha yüksek.
Dördünün birden bulunması gerekiyor. Hı hı. Evet.
Hatta şunu e, duyuyoruz sık sık velilerden, işte yaptığımız koçluk çalışmalarında veli çocuğu getiriyor, diyor ki hocam kapasitesi var çalışmıyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Zaten e, hep öyle bir algı var yani e, tabii ki muhakkak Türk milleti zeki bir millettir. Hep hepimiz çok zekiyiz. Hani bu zekayı biraz farklı kullanıyoruz belki ama şimdi her ebeveynin dediğine o zaman biz bakarsak, odaklanırsak, hani herhangi bir mental problem olmadığından yola çıktığımızda evet öğrenme konusunda kimi insanlar genetik yatkınlığa sahip olabilirler.
Evet.
El becerisi konusunda, mental öğrenme konusunda, sezgisel ve duygusal öğrenme konusunda, duygusal zeka konusunda.
Hı hı.
Ancak eğer bu bileşenlerden bazıları yoksa, yani çocuk okuduğu bölümle ilgili olarak ihtiyaç hissetmiyorsa veya ilgisi yoksa o dersi öğrenmek o çocuk için daha zor olacaktır. Hatta ve hatta çok ilgi duyduğu bir ders vardır ama öğretmeniyle arasında bir iletişim problemi vardır. O çocuk o dersi iyi öğrenemeyecektir.
Evet.
Veya gerçekten çocuk işte diyelim ki Matematik, hani çok fazla arası yoktur ya ben işte hani T M'den giderim bir şekilde falan diye düşünürken gerçekten e, aktardığı bilgi konusunda, işte konuya hakimiyeti konusunda, sınıfı kucaklaması konusunda e, üst düzey yeteneklere sahip bir öğretmenden bu dersi dinlediğinde hiç aklında yokken, hiç öyle bir gelecek planı yokken bile çocuk o konuda daha e, düzeyli bir öğrenme, daha yüksek düzeyde bir öğrenme de gösterebilir.
Evet.
Onun için bu dört kuralının dördünün de olması bizim için bir avantaj.
Evet. Yani o zaman aslında e, öğreneceğimiz zaman ya da öğrenmede problem yaşadığımızı düşündüğümüz noktalarda acaba bu dört aşamadan hangisinde bir takılıyorum, hangisinde bir problem var ki bu benim öğrenmeme bir engel oluşturuyor diye e, kendimizi bir gözden geçirebiliriz.
Takılıyorum. Evet. Evet.
Diğer yandan o zaman şunu da söyleyebilir miyiz hocam? Öğrenmeye karşı, öğreneceğimiz şeye karşı oluşturduğumuz algı da e, öğrenmede çok etkili. Mesela matematik örneği verdiniz.
Hı hı.
Acaba matematiği ben kendi dünyamda nasıl kodladım? İşte öğrenilmesi zor bir e, alan, işte matematik öğretmenim de zaten işte çok sert bir insan, hani olumsuz özellikleri olan bir insan. O sınıfa girdiğimde matematik dersinde kaygı düzeyim artıyor gibi sürekli o konuyla ilgili olumsuz e, algılarımızın olması da bizim öğrenmemizin önüne bir ket vurabilir mi?
Hı hı. Kesinlikle. Öğrenmede biz toplumsal e, kurallardan etkileniriz. Söylemlerden etkileniriz. Yani matematik zordur. Yani yıllardan beri maalesef işte e, bu toplumsal anlamda bunun böyle olduğuna inanıyor olmak bile aslında bizim onu öğrenmemizi zorlaştırır.
Hı hı.
O zaman bizim e, kendi inançlarımız, buradaki inançtan kastımız yani dini inanç anlamında değil, olaylara ve kavramlara karşı inancımızın ne olduğu da öğrenmemizi etkiler.
Evet. Hı hı.
Mesela başımıza icat çıkarma denen bir öğrencinin bilinen kuralların dışında sezgisel bir öğrenmeyle veya duygusal zekasıyla ortaya koyacak bir şeyi biz baştan makaslamış oluyoruz.
Evet.
Eski köye yeni adet getirme evladım dendiği zaman sadece bilinen yollardan gitmeyi. Şimdi böyle böyle çocuklar artık toplumsal anlamdaki bu söylemlerin, ki bunların hepsi olumsuz olmayabilir. Çünkü kültürel aktarımlar da bu tür söylemlerle, deyişlerle, atasözleriyle, bu tür kalıp ve klişelerle ilerler.
Evet.
Bunlardan bir kısmı güçlendiricidir, bir kısmı zayıflatıcıdır.
Hı hı.
O zaman matematiğin zor olduğuna dair inancının olması o kişinin matematiği öğrenmesini zorlaştırır.
Evet.
Kendisinin herhangi bir konuyla ilgili o yeteneğe sahip olsa bile yapamayacağına dair içsel bir inancının olması da bunu zorlaştırır.
Hı hı.
Yani bir enstrüman çalmaktan tutun da herhangi bir konunun uzmanı olmaya kadar eğer ben bunu yapamam, bu benim için zor, ben daha önce de şunu da yapamamıştım, bunu da yapamamıştım diye kendi içsel kaynaklarını küçümseyerek bir olaya yaklaştığında bunu yapma ihtimali daha da zor olacaktır. Ama şunu da unutmayalım, buradan şu anlaşılmasın.
Hani işte N L P deyince, kişisel gelişim deyince insanların aklında genelde şöyle bir e, olmayan bir yaklaşım oluyor. Ver gazı her şeyi yaparsın. Öyle değil.
Evet.
Öyle değil. Yani her kumaştan e, gömlek olmaz. Her kumaştan kravat olmaz. Her kumaştan bunun kaplaması olmaz. Dolayısıyla her insan da her alanda uzman olacak diye bir şey yok.
Hı hı.
Her insan her istediğini çabasız bir şekilde gerçekleştirecek diye de bir şey yok.
Evet.
Onun için öncelikle öğrenmede ve hayatın diğer alanlarında olduğu gibi öncelikle makul ve mantıklı bir hedefin belirlenmesi, bu hedefin basamaklandırılması, bu hedefin kişinin kaynaklarıyla, ihtiyacıyla, iradesiyle, azmiyle gerçekleştirip gerçekleştiremeyeceğinin objektif bir şekilde değerlendirilmesinden sonra ancak buna karar verilir.
Hı hı. Evet.
Yoksa herkes her şeyi yapamaz ama bir şeyi bir kişi yapıyorsa herkesin de bunu yapma ihtimali vardır sadece.
Evet. O zaman önce aslında e, en başında kendimize inanacağız. Yani o kabullerden, olumsuz kabullerden bir e, sıyrılabilmemiz lazım.
Evet. Kendimizin farkına varacağız.
Evet, kendi potansiyelimizin. Bazen kendimize acımasız davranabiliyoruz çünkü ben bunu yapamam. Hani o <laughs> yaptıysa da ben yapamam. Ve hep bir bahaneler de ortaya çıkabiliyor. Mesela özellikle öğrenme söz konusu olduğunda e, amaların arkasına sığınabiliyoruz. Şundan dolayı öğrenemiyorum, şundan dolayı bunu öğrenip hayata geçirmem çok zor gibi. Ama öncelikle kendi potansiyelimizin farkında olacağız ve sonra işte bu e, bilgide dört i kuralı dediğimiz şey gerçekten çok e, önemliydi. Acaba bu dört aşamanın hangisinde ben e, takılıyorum ve öğrenmem engelleniyor diye bir bakmak lazım.
Takılıyorum. Hı hı.
Peki sadece bu dört aşamanın e, birinde olan sıkıntıdan dolayı mı öğrenemeyiz, yoksa öğrenmenin önüne geçen e, bazı engeller de etmenler de var mıdır?
Öğrenmenin önüne geçen engeller çok. Aslında dört İ kuralı öğrenmenin başlaması için yeterliliklerimizle ilgili. Yani evet bu dört tanesi var ise o zaman benim bunu öğrenme ihtimalim yüksek.
Evet.
Zaten burada hep hani dikkat ederseniz daha e, köşeli olmayan cümle kalıplarıyla ifade ediyoruz ki çünkü orada e, iradeden kişinin ne anladığı önemli.
Hı hı. Evet. Hı hı.
İstekten kişinin ne anladığı önemli. Yani e, çabuk vazgeçen biri ben hocam yeterince istedim ama olmuyor dediğinde, hatta şuradan örnek verelim. Diyelim ki birini telefonla aramanız gerekiyor.
Evet.
Kaç kere aradığınızda ulaşamadım dersiniz? Siz?
iki üç kez ararım, peş peşe açmadıysa ulaşamadım.
iki üç kez. Ha, o zaman eğer benim o kişiye ulaşmam gerekiyorsa onu en az yirmi kez aramam lazım ki o zaman ulaşamıyorum diyeyim.
Evet.
Ama birini bir kez telefonla aradığınızda, tabii burada böyle bir taciz eder tarzı değil. <laughs> Hani gerçekten iletişim kurulması gerekiyor, önemli bir şey. Birini aradınız, telefonu meşgul çaldı, kapattınız. Sordum, işte Ayşe Hanım görüştünüz mü? Ulaşamadım. Peki kaç kere aradığınızda ulaşamadınız? Bir kere.
Evet.
Dolayısıyla size göre bu böyle.
Hı hı.
Bana göre başka, diğerine başka, diğerine başka. O zaman insanların ben ihtiyaç duyuyorum dediği zaman bu arzulu bir tutku şeklinde bir ihtiyaç mı? Yoksa bugün ihtiyaçtı ama yarın değil mi? Yani meseleye verdikleri önem açısından bunun kendi içinde skalası var.
Evet.
İstek, evet tutkulu bir istek mi ama sadece geçici bir heves mi? Yarın başka bir şey mi isteyeceğim? Burada şuna da dikkat etmek lazım. Yine bir pencere açmak istiyorum oradan. Ee, her insan aynı şekilde öğrenmiyor.
Evet.
Şimdi bu da önemli.
Bunu da konuşacağız aslında. Herkes aynı mı e, öğrenir? Öğrenmenin farklı yöntemleri var mıdır?
Evet.
Hangisi daha etkili bir öğrenmedir?
Evet. Şimdi etkili öğrenmenin bütün kurallar yerine getirildiğinde etkili öğrenmeden bahsedebiliriz ama hani şu öğrenme iyidir, bu öğrenme kötüdür şeklinde söylemiyoruz.
Hı hı.
Fakat biz farkına varmadan öğrenebiliyoruz.
Evet. Hı hı.
Farkına varmıyoruz. Yani e, bir arabanın, bir duyduğumuz sesin bir araba sesi olması veya bir araba kornası sesinin ne olduğuna dair hiç kimse bir eğitim vermemiştir. Ve hiç kimse böyle bir eğitim almamıştır.
Evet.
Hani sesleri dinleyin, evet bak araba kornası bu diye veya bak bu araba motorunun sesi diye. Sosyal hayatın içinde biz bunu zaten öğreniyoruz.
Evet.
Ancak onun ötesinde bizim temsil sistemleri dediğimiz öğrenme kanallarımız var. Ben hayatı ağırlıklı olarak nasıl algılıyorum? Örnek, bir sınıf düşünün. Sınıfta öğrencinin bir tanesi işte başını koymuş veya e, alakasız bir yere bakıyor. Öğretmen diyor ki söyle bakayım en son ne söyledim? Öğrenci de söylüyor ne söylediğini.
Evet.
Şimdi öğretmen öğrenciyi eleştiriyor. Diyor ki bakın veya aileye diyor ki çocuğunuz diyor derse katılmıyor.
Evet.
Şimdi bizim yaptığımız çalışmalarda bazen veli diyor ki ya hocam öğretmen diyor ki diyor işte örnek Ahmet hiç derse katılmıyor ama ne sorsam söylüyor. Ahmet zeki. Hayır.
Hı hı.
Ahmet zeki olabilir. Onda bir problem yok ama Ahmet işitsel.
Evet.
Ha, o zaman kimi insanlar bir bilgiyi öğrenebilmeleri için illa göz kontağı kurmalarına, gösterdiğiniz tablolara, işte yaptığınız şeylere bakmak zorunda olmaksızın öğrenebiliyorlar.
Hı hı. Evet.
Biz bunlara işitsel öğrenme sistemi diyoruz. O zaman duyarak öğreniyor.
Evet.
Ancak bunun böyle olduğunu bilmediğimiz zaman karşımızdaki kişiye diyoruz ki konuşurken niye yüzüme bakmıyorsun? Niye gözünü benden <laughs> kaçırıyorsun? Ve niye alakasız bir yere bakıyorsun?
Evet.
Veya öğretmen diyor ki evladım niye tahtayı takip etmiyorsunuz? O zaman demek ki herkes bilinen anlamda görerek, bakarak öğrenmeyebiliyor. O zaman işitselleri ayrı bir yere koyuyoruz.
Evet. Hı hı.
Peki dönelim diğer tarafa.
Diğer tarafa dönmeden hocam kısa bir ara verelim, bölünmesin.
Dönmeden. Peki tamam yapalım.
Aranın ardından devam edeceğiz efendim.
<laughs>